Kimi iklim bilimciler azalan su kaynaklarına dikkat çekebilmek için beyaz petrol tabirini kullanıyor. Hatta komplo teorisyenleri işi bir adım daha ileri taşıyıp bundan sonra savaşların su için çıkabileceği tezini ileri sürüyor. Kuşku yok, su çok değerli. Belki petrolden de çok değerli ve sınırlı. Neden anlattım bunları? Şunun için. Kadıköy'de bir mahallenin isyanına kulak vereceğiz şimdi. Patlayan su boruları o mahallede çok uzun zamandır sokaklara akıyor. Diyebilirsiniz ki olabilir, arızadır ama tam 3 aydır. Üstelik temiz şebeke suyundan bahsediyorum. Kadıköylüler defalarca İSKİ'yi aradıklarını ama yanıt alamadıklarını söylüyor.
Belediyenin böyle bir suyu israf ediyor olması bizi rahatsız ediyor.
Burada su akıyor, ilgilenmiyorlar. Asfalt yapılmıyor. Yazık değil mi? İsraf değil midir bu? Barajlarda su kalmamış, burada su akıyor.
3 günde bu iş çözülüyordu. İSKİ kırıyordu, ertesi gün peşine asfalt geliyordu. Şimdi yok öyle bir şey.
İstanbul Kadıköy'de Acıbadem Mahallesi sakinleri günlerdir İSKİ'yi arıyor, İSKİ'ye ulaşmaya çalışıyor. Sebebi ise işte mahalleden akan bu temiz su.
İçme suyumuz. Yani bu bize de yansıyor. Buradan bizim binaya da mesela kirli su gidiyor bunun şeyinde buradan kaynadığı için.
İSKİ aylar öncesinden gelip burada bir çalışma yapmıştı. O çalışmanın sonrasında boru hala patlak olduğu için asfalttan su akmaya devam ediyor.
İSKİ'yi aradım. Fakat size dönüş yapılacağız dedi. Dönüş yapılmadı. Ertesi gün daha çok akmaya başladı.
Dedim bir daha arayın dedim. Yazık günah dedim, akıyor dedim. Su yok diye. Daha bir saat önce bunun konuşmasını yaptık kendisiyle. Ama gene aynı şekilde.
Eskide bir tane damla çıksaydı herkes koşuyordu. Şimdi İSKİ görevini yapmıyor yani.
Temiz su yaklaşık 1,5 kilometre kadar yol boyunca akmaya devam ediyor ve patlak boruların olduğu yer tam da Acıbadem sitesinin önünde. İşte bu yüzden Acıbadem sitesinde yaşayanlar bu faturanın kendilerine kesileceğinden ötürü tedirginlik duyuyor.
Yola akması bir yana bizim burada oturanlara da veya herhangi bir vatandaşımızın da cebine bu fatura olarak yansıyacak.
Ama yazık günah yani. Televizyonlarda, haberlerde bambur bambur bağırıyorlar. %40'a %30'a düştü barajlardaki su. Şurada yazık günah ya.
Sürekli bu yolu ıslak ve suyun aktığını gören sürücüler de oldukça tepki gösteriyor ve bu durum burada yaklaşık 3 aydır devam ediyor.
Evet, yani bu ne? Geçenlerde yine böyle rastlamıştım ben buna. İnsan çok üzülüyor bu akan sulara.
Bu şekilde de devam ediyor. Devam da edecek yani. Bunun sonu gelmeyeceğini biliyoruz biz.